Alo.
Hocam iyi akşamlar, iyi yayınlar. Ben Talip Yumurtacı'nın velisi.
Talip Yumurtacı. Hangisi de o ya Talip Yumurtacı?
Ya hani böyle tombalak hafif ama bacakları ince. Çenesi böyle hani sivri gibi de gözleri kara.
Gözleri kara.
He, hani kıvırcık böyle hafif kulakları uzun.
Kıvırcık kulak. Kıvırcık kulakları uzun.
He.
Ee, insan değil mi bu? Koyun falan değil.
Yok, normal çocuk.
Allah Allah. E, he tamam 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 Talip Talip e, şey kulakları tabi tabi kulakları uzun deyince. Oğlum böyle nasıl olacak bu iş? Ben nereden bileceğim evladım kimin kim olduğunu? E, evet evet tabi çıkardım Talip. Evet buyurun.
Hocam Talip'in durumu nasıl ya? Dersleri falan ne durumda? Nasıl gidişatı?
E, Talip'in durumu güzel. Ta, Talip iyi. Ka- kafalı bir çocuk. Yani kapasiteli bir çocuk. E, fakat haylaz. Talip haylaz. Yani zeki fakat haylaz. Çalışsa sınıf birincisi olacak çocuk. Yani kapasitesi var, kafası var fakat haylaz. Ya Talip zeki ama haylaz. Böyle.
Anladım. Döveyim mi ben şimdi yani bunu? Ne yapayım?
Ee, şöyle yapabilirsiniz. Ee, şimdi bu haylaz olduğu için böyle eli havaya kaldırın böyle sıfatına tam şapadanak vuracakken zeki olduğu için başını okşayın. Serseri misin arkadaşım sen? Neden dövüyorsun evladım çocuğu? Kapat oğlum bunu. Kapat bunu.